Evet arkadaşlar, routerlarda yönlendirme konusuna geçiyoruz şu an. İki router arasında nasıl yönlendirme yapılabilir? Önce buna bakalım. Söz temsili. Burası bir sınıf olsun. Burada bir tane bilgisayar söz temsili. Burasını bir sınıf olarak düşünün. Aynı şekilde yani bir departman, bir sınıf olarak düşünün. Orada bir tane bilgisayarı söz temsili kullanıyorum gibi düşünün. Yani düşünün, burada on on beş tane makine olacağına bir tanesini kullanabilirim. O da o işi yapar, o da o işi yapar. Onlar diğerleri de o işi yapar. Onun için bir tanesini kullanmam yetiyor bana şu an. Arkadaşlar, şu router'a geliyorsunuz. Kapatıyorsunuz cihazı. Şöyle seri kablo kullanacağım. Şu router'larda o bize portlarını kullanıp Ethernet kablosuyla bağlantı yapmak ağı yavaşlatacak. Çek en doğru kararı veriyor zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Seri kablo. Bunlar seri kablolar arkadaşlar. Mesela şöyle baktığımız zaman mesela bu kablolar normal Ethernet kablolarından daha iyidir. Burası mesela dişi D C kısmı. Burası da erkek kısmı D S E. Bu genelde şöyle bir saat simgesi olur. Aynı zamanda hızı D C'ye göre programlanır. Göstereyim. Burası arkadaşlar. Burası sıfır nokta bir olsun. Burası sıfır nokta iki olsun.
İki farklı ağ haberleşebilecek mi bakalım. Hemen elden I P verelim. Default gateway'i de veriyorum. Yoksa dışarı çıkamayacak. Şurada N A T olayına uğray uğrayamayacak ve bu router'la haberleşemeyecek. Ondan default gateway'i veriyorsunuz. Daha sonra da o default gateway'i router'ın uygun interface'ine vermeniz lazım. I P olarak. Arkadaşlar, burada artık programlama kısmını bildiğinizi bahsediyorum. Şuradan grafik arayüzüne hızlı bir şekilde verebilirim. Yine seri sıfır bir sıfır şöyle isterseniz bir tane bunu yapalım arkadaşlar. Interface diyorum. Seri sıfır bir sıfır diyorsunuz. I P adres on nokta sıfır nokta sıfır nokta bir demiştim. Subnet yüz elli beş sıfır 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 enter. No shutdown'la açıyorum. Arkadaşlar, şurada domain olayına takılma durumu vardı. Onu halledelim. Onu göstereyim ben size. Configure terminale gelelim. Konfigürasyon modu. I P diyelim. Evet, o baş belası durumdan şu domain lookup'tan kurtulabiliyorsunuz. Devamlı sizi işte bu domain adresini diye sorup satan kısım vardı. Onu halletmeye çalışıyorsunuz. Başına da no koyuyorsunuz. Kontrol A ile başına geliyorum. No diyorum. Boşluk. Enter diyorum. To write diyelim. Kaydedelim. End diyorum. Ben mesela Erhan yazıyorum. Bu bir domain diye sormayacak. O sormayacak. O durumdan da bu şekilde kurtulabiliyorsunuz.
Seri yol hangisiydi? sıfır bir sıfır yine demiştim. Evet, şu an haberleşebilirler. Giga sıfır sıfıra geliyorum. Forwarding default gateway yazıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar şu saat olan kısım dişi kısımdı. Show control, böyle show control kodu gördüm. Burada bir takım bilgiler var arkadaşlar. Böyle Enter'la satır satır tab'le sayfa sayfa gidebiliyorsunuz. Burada bir takım bilgiler veriyor konfigürasyonla ilgili. Bakın burada D C olduğunu görebiliyorsunuz. Ben clock rate'ini şimdi düşüreceğim bunu. Biraz. Şu an kaç gözüküyor arkadaşlar orası? Biraz düşürelim. Biraz yükseltelim bakalım. Daha da yükseltelim bakalım. Ve konfigürasyon moduna geçiyorum. User mode. Enable moddan. Ondan sonra clock diyorum. Böyle enter'den çıkalım bakalım arkadaşlar. Bir yukarı kısmında çıkalım. Buradan bir yerde halledilmesi gerekiyor bunu.
O da şuradan da görüp gözlemleyebiliriz. Şu an kodu pek hatırlayamadım. Ama konfigürasyon kısmından da halledebilirim. Seri kaça bağlı? sıfır bir sıfıra bağlı. Şuradan mesela biraz değiştirelim. Evet arkadaşlar, önce interface arayüzüne bağlanıyormuşuz. Sonra oradan clock rate ediyormuşuz. Bu şekilde olacak. Yanlış yerden yaptığım için oluyor. Önce interface seri portuna bağlanıyorsunuz. Oradan clock rate ediyorsunuz. Oradan kafam karıştı. Bu şekilde olacak. Buradan do write diyelim. Yani şu an kaydettim. Karşı tarafta kendi ona göre senkronize edecek zaten. Router'a kadar geliyor arkadaşlar. Router'dan buraya uğramıyor bakın arkadaşlar. Bu bilgisayar buraya kadar uğramıyor. Üç denemede uğramıyorsa zaten gitmez. Fazla zorlamaya gerek yok. O zaman statik yönlendirme yapmanız, yani yönlendirme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne diyorum? I P route diyorsunuz. Nereye gidecek bu? yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır ağına gidecek. Network I D'sini yazıyorsunuz. Sonra subnet mask'ını yazıyorsunuz. Orada bir sürü bilgisayar olacak. on tane, yirmi tane bilgisayar olacak. Onun için I D'yi yazıyorsunuz. Nereden gitmesi lazım? Router'ın şu interface'inden on sıfır sıfır ikiden gitmesi lazım. Büyük modda mıydı arkadaşlar? Bakalım I P. Evet, burada yapılmıyor. Configure terminal diyorum. Büyük moddayım. Şöyle yukarı aşağı yön tuşlarıyla bunu siliyorum arkadaşlar. I P route diyorum.
yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki sıfır ağına gitmek için, sol taraftaki ağa gitmek için, yani şurada atıyorum yirmi tane bilgisayar olduğunu düşünün. I D yazarsanız hepsine gider zaten. Onun için biz I D'yi yazıyoruz zaten. Hangi kapıyı kullanacak? Router'ın şu bacağına gidecek. on sıfır sıfır iki. Evet, şu an oldu. Show write diyelim. Grafik arayüzünden de yapabilirsin ama gerçek durumlarda program yüklü oluyor. PuTTY programı. Oradan programladığınız için kodlarla yapıyorsunuz. Yoksa şöyle kolay bir yolu da var. Statik yönlendirme yapacaksınız. Nereye gidecek? yüz doksan iki yüz altmış bir nokta sıfıra gidecek. Nereden gidecek? on nokta sıfır nokta sıfır nokta birden. İsterseniz on nokta sıfır sıfır bir yerine seri sıfır bir sıfırda yazarsanız çalışacaktır kod kısmında. Bu şekilde de halledebiliyorsunuz. Tam bakalım. Buradan buraya gidiyor mu? Evet, gidiyor. üç denemede gitmiyorsa şu an gitti. Biraz zorlanıyor ama şu an. Ondan seri kablo taktım. Biraz daha hızlansın diye. Yoksa Ethernet kablosuyla biraz zor olurdu. Üst kabloyla. Şu an bu ağ haberleşebiliyor arkadaşlar.